Merhaba, ben Doktor Haydar Dümen. Cinselliği tanımak, cinsel sorunların varlığını kabul edip çözüm aramak, sağlıklı bir cinsel yaşama doğru atılan en büyük adımdır. Her türlü cinsel sorununuz için beni istediğiniz an arayabilirsiniz. Size sağlıklı ve renkli bir cinsel yaşam dileyerek telefon numaramı veriyorum.
Doktor Haydar Dümen, Cinsel Mutluluk Hattı. Önce 0 900 900, sonra 1236.
Çıkalım çayıra cümbür cemaat, nasıl mı olacak onu sen bize bırak. Sana bu kıyağı ara bilgi yapacak, numarayı çeviren bisikleti kapacak. 100 Bianchi bir rüya sanki. 900 900 943 hemen sarıl telefonlara. Önce tuşa bas sonra pedala. Bi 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 bisiklet.
Tam 100 Bianchi. Biri mutlaka sizinki. İşte numara 900 900 943.
Tarkan, Çelik, Deniz Arcak, Kenan Doğulu, Mahsun Kırmızıgül, Ben Deniz, Ebru Gündeş, Kibariye, Hakan Peker, Özcan Deniz, Güllü ve daha birçok ünlü. Arayıp da bulamadığınız ünlülerin adresleri artık elinizin altında. Bir telefonla yıldızlara ulaşacaksınız. 0900 909 1578. Hemen arayın.
Onu seviyorsunuz. Onun da sizi sevdiğinden şüpheniz yok ama bazen...
Canım merhaba. Bu akşam yemeğe gelemeyeceğim. İstersen beni bekleme.
Endişeleriniz yersiz ya da değil. Sevdiğiniz sizi aldatıyor mu? Hemen arayın, 10 soruda cevabını bulun. 0900 910 10 21.
Arabanızı seviyorsunuz, sigortalıyorsunuz. Evinizi seviyorsunuz, sigortalıyorsunuz. Bizi sevmiyor musunuz?
900 310 310'u arayın, canınızdan çok sevdiğiniz çocuğunuzu kazalara karşı sigortalayın. Sadece bir telefon parası karşılığında Emek Hayat güvencesiyle 50 milyon liralık teminatınız olsun. Daha çok arayın, teminatı artırın.
Biz sizi seviyoruz.
Masal dinlemeyi çok ama çok seviyorum. En sevdiğim hikaye hepsi. Anneme anlatıyorum, babama anlatıyorum, İdil'e anlatıyorum, Batıkan'a anlatıyorum.
Çocuklar, Zeynep bütün masalları dinlemiş. Ya siz? Hemen arayın, en güzel masalları siz dinleyin. 0900 910 1006.
Çekilişsiz, kurasız herkese Louis marka jean. Hemen ara, soruları geç, Louis'ini seç. Herkese Louis Jean. Çekiliş yok, kura yok. Her boy, her beden jean. Soruları bilen herkes Louis kazanıyor.
0900 909 15 40 hemen arayın.
Otomatik Burç hattına hoş geldiniz. Aşk, para, evlilik, şans ve iş. Hayatınızdaki değişiklikleri ve yenilikleri mutlaka öğrenin. Doğduğunuz yıl, ay ve güne göre. İşte falınız. 0900 910 10 10. Hemen arayın.
Almanya'dan aramak için burçlara göre numaralarınız.
Herkese, herkese, herkese ama herkese Atatürk rozeti. Kura yok, soru yok, çekiliş yok. Arayan herkes mutlaka Atatürk rozeti kazanıyor. Arayın, kazanın. Rozetinizi yakanızda gururla taşıyın. 0900 910 11 15. Hemen arayın.
Teröristi geldi yaktı, sorumsuz piknikçisi yemek yedi yaktı. Bu yaz ormanlarımız çığlıklar atarak kül oldu. Hemen harekete geçmezsek bir süre sonra bütün bu güzelim yeşilliklerin altındaki toprak da kayacak ve ülke çölleşecek. Tek kurtuluş yolu hemen yeni ağaç dikmek. Üstelik şu sıralarda ekim sezonu da açılıyor. 32. günün Orman Bakanlığı ile açtığı kampanya rekorlar kırıyor. 60 bin liraya siz de dikili bir ağacınız olsun istemez misiniz? Yaş gününde, yılbaşında çocuğunuza, ailenize veya yakınlarınıza bir fidan hediye edin. Okullar, sınıflar, sizler de hareketlenin. Gelin ülkemizi yine birlikte yeşillendirelim.